Merhaba Firetek ailesi. Ben Batuhan. Ha, o da Gökhan. Zatek 5.
Dur.
Bayağıdır video gelmiyordu.
<laughs> Merhaba.
Çekelim dedik. İstiyordunuz zaten bayağıdır video gelmediği için. En son
Bayağıdır Skyblock gelmiyor kanka.
ha, ne kadar oldu lan?
Kaç ay oldu? 6-7 bir yıl olmuştur yani.
Yok la. En son ben baktığımda 4 ay mıydı? 5 ay mıydı? Öyle bir şey olması lazım.
Az değil, az bir süre değil.
Yani o en sonki çektiğimizden üstünden bu ada geldi işte. Yani o bu adayı ondan sonra yaptık.
Evet. Yeni adamız.
Bu adayı gezmemizi istiyorsan zaten admin, yani ex admin son derece gezmişti zaten. Onun videosu linkini aşağıda bulursunuz. İsterseniz oradan bakın, eğer daha düzgün, hani az hızlı geçti üstünden de, hani daha detaylı gezmek detaydan kastım her şeye bakmak, ilaveten bir iki bir şeyler daha geldi de. Hay senin motorunun egzozunu.
<laughs>
<laughs> İşte onları görmek istiyorsanız aşağı yoruma yazın.
Evet.
Biz de ona göre çekeriz. Bugün size ne çekeceğiz Gökhan?
Skyblock, UNİOCRAFT'taki Skyblock'ta bilinmeyen 10 şey. Önemli bilgi.
Yani
10 önemli bilgi, evet.
ilk olarak bununla başlayalım. Direkt burada.
Bu ne abi?
Bu kırık taş makinesi. Bunu herkes <laughs> biliyordur herhalde Skyblock oynayan. Ama ve lakin bunda değişik bir özellik var. Gösterelim. Sen mi yapacaksın? İlk sen vur.
Bende item yok. Sen bana item ver, ben göstereyim istiyorsan.
Aa, fakir.
Ya da sen göster daha iyi.
Fakir. Şunu şuraya alayım da. Tamam. Tada!
<laughs>
<laughs> Altına alkışı sesi eklesek. Obsidyen yapma. Ah, koyamadım.
Dur bir dakika ha. Dur kanka.
O koyamadım.
Hızlı koy.
Bakın arkadaşlar, obsidyen şu şekilde oluyor.
Abi.
Bu Minecraft'ın bir bug'ı ama UNIOCRAFT'ta da işe yarıyor. Şimdi hani bu kırık taş makinesinde kırık taşı kırdıktan sonra hemen altına redstone'u koyarsanız, az önce benim yaptığım gibi obsidyene dönüşüyor. Bildiğiniz üzere UNIOCRAFT'ta obsidyen pahalı. Hani tabi şimdi bu etkiler varken sizde.
Tanesi 2500 dolar satılıyor kanka.
Ha, yani üstünüzde acele üstünüzde acele 2 ve verimlilik 5 kazmanız varsa eğer, zaten onu kırmak pek sıkıntı olmaz yani.
Neredeyse yarım stack demir gibi bir şey yani. Şöyle ben göstereyim kanka.
Dur ben yapayım.
Sendeki mi de? İyi tamam.
Bak çok hiç uzun sürmüyor yani, hemen tak diye kırılıyor. Yani şey yapabilirsiniz, atıyorum mesela obsiden satmak isterseniz bunu yapabilirsiniz. Yani çok basit bir şey. Gereken zaten oyun başına size verilen her şey var. Bir ilaveten yapacağınız tek şey şu fenerden yapmak, şu. Bir de redstone almak, o kadar. Yani istediğiniz kadar yaparsınız. Artık 10 double chest redstone'unuz var. Al. Al sana 10 double chest obsidian. <laughs> Bu kadar basit.
Evet.
VIP çekersiniz. Arada bir repair çekersiniz, olur biter.
O zaman sıradaki videomuza geçelim.
İkincisine geçelim. Evet arkadaşlar, ikincisi neyiz? İkincisi nasıl diyeyim? Ne olarak geçiyor lan bu Gökhan?
Set yapma yani kit yapma gibi bir şey.
Hızlı ench basma.
Aynen. Hızlı enç basma. Önemli ençleri. Mesela kılıçtaki en önemli enç nedir Batu?
Şöyle.
Kılıçtaki en önemli enç.
Keskinlik, sharpness oluyor İngilizcesi.
Kesinlikle.
Hani burada bakın bu keskinlik demek. Hani İngilizce bilmeyen varsa.
Bu kılıç için mesela işte burada ne varmış?
Mesela burada verimlilik var.
Verimlilik. Kazma, kürek falan filan.
İşte güç yay için.
Onlar şey çöp onlar. Şu alttakilere baksana abi.
Koruma.
Koruma setler için üstünüzdeki.
Hepsi var. Bakın işte.
Burada da güç var. Ok için, yay için. Şey, yay için neyse.
Yani bunun için gerekli olan sistem bu. İki tane huni, bir comparator.
Şimdi bunları nasıl yapacaksınız onları göstereceğiz.
O enchleri hızlı basmanı göstereceğim şimdi ama gerekli malzemeleri de şu anda gösterelim. İki tane huni gerekiyor. Bir tane bu comparator'dan. Bir tane repeater yeter aslında. Şuna da gerek yok da dur hatta daha hızlı olsun diye bunu koyalım.
Evet aynen.
Direkt hani buradan çıkanı buna getiriyorsun. Bir tane fırlatıcı ihtiyacınız var. İçine 3 tane ench şeyinden. Bakın şu anda bir levelim oldu. Çekil Gökhan. Ben Xbot'u ben size şimdi basmayı göstereceğim.
X bottle abi.
Şimdi bunu alıyorsunuz elinize. Sağ tık yapıyorsunuz buraya. Ench basmak istediğiniz şeyi. Şu anda 2 level çıktı. 2 basacağım. Sol tık yapıyorsunuz.
Hayır iki bastığında kanka üzerine bir tane daha koy. O değişiyor.
Bak.
Bir level bas. 2 level bastığında çöp çıkıyor. 2 level kesinlikle basmayın arkadaşlar.
Ya şimdilik göstermelik diyorum hani. Bakın onu bastıktan sonra shift tuşuna basarak sağ tık yapıyorsunuz. Direkt buraya envanterinize geliyor. Ve tekrar sol tık yapıp level basıyorsunuz. Ve tekrar shift sağ tık. Bu, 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 bu.
2 level bastığında değiştirin. Sadece bir level bas.
Yani gördüğünüz gibi bu şekilde keskinlik, koruma, verimlilik, bir de koruma geldi.
Bunları birleştirdiğinizde koruma 4 olur. Koruma işte keskinlik 5 olur. Güç 5 olur. İşte verimlilik 5 olur.
Kırılmazlık ve alev için veya sonsuzluk için minimum 30 level basmanız gerekiyor. Hani yani minimum demeyeyim de 25 level ve üstünü basarsanız onlar çıkma şansı oluyor. Yani hani zaten videoda göstermişimdir yukarı yazı olarak hani nasıl basmanız gerektiğini, sıralamasını. İsterseniz bunun hızını arttırabilirsiniz. Hani bu şekilde değil, başka bir devre yaparsınız. Daha hızlı yapar. O size kalmış ama bu en iyi devre. Zaten basıp çektiniz ettiniz demeye zaten bir level geliyor.
Tabii.
Bakın 3 level, 7 level olmuşum bile la.
O zaman sıradaki.
Evet. Evet arkadaşlar, üçüncüsündeyiz. Üçüncüsü genellikle çoğu kişinin sıkıntı yaşadığı şey. Adanıza blok dizerken yanlışlıkla adanın dışına blok koyuyorsunuz ve o blok kıramıyorsunuz. O blok sürekli havada kalıyor. Şu anda buradaki blok gibi. Bakın hiçbir türlü kıramıyorum. Yani hani adada o değil çünkü blok. Bunu adanıza bakın orayı kırabildik. Hani burası kırılıyor. Hani ben de adadayım, bakın burası tamamen kırılıyor.
Tamam.
Aha blok gitti.
Efsane olaklar. <laughs> Evet. Dur kanka.
Şuraya tekrar blok koysana.
Ha, tamam. Hani bunu yapmak için tek gerekli iki tane eşya var. Bir yapışkan piston, bir tane de şey şart ediyorum. Levye. Ona gerek yok aslında da.
Ha, pardon, ben yönlendiremezsin diye.
Şöyle koyuyorsunuz, bakın açıyorsunuz. Tak çekiyorsunuz.
Artık kırdık.
Kırıldı. Tekrar koy bloğu oraya. Önüne koy. Bakın şimdi. Hop. Şunu koyuyorsunuz. Mesela pistonu alın buradan. Bakın şimdi kıramıyorsunuz. Çünkü ada dışında.
Bir ek bilgi daha verelim. Bu da ekstra olsun. Arkadaşlar bunu kullanarak adaları birleştirebilirsiniz.
Yani koy.
Mesela koy kanka. Burası biraz çirkin olacak ama yapalım buraya.
Dur, bu normal pistonla oluyor ya. Şu anda bu yapışkan piston, normalimiz yok.
Yok yok olur, itsen. Ha aynen. Dur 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 oldu, dur dur dur. Koy.
Ya böyle zor oluyor. Normal pistona hayır, normal pistonla daha hızlı.
Yok aynı kanka.
Bakın böyle köprü yapabilirsiniz.
Kanka UNİOCRAFT'taki lag'dan ne kadar hızlı olabilir ki? <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şu an hani başkasının adasına geçtik şu an. Şu karşıdaki adası.
Şu anda
Şu an o adama level kastık yani bildiğin. Kaç level gitti? Bir onun 20-30 level gitmiştir herhalde.
bakın adam oyunu oynamadı halde 20 level oldu.
<laughs>
<laughs> Ata leveli 20'ye ulaştı.
Evet neyse. Bu da böyle bir ek bilgiydi.
Yani şey hani dışarı koyduğun zaman admini nereden bulabilirim, bunu nasıl kırabilirim ya da nasıl kırdırtabilirim demenize hiç gerek yok. Bir yapışkan piston, bir tane şartel ile tekrar adanıza çekip halledebilirsiniz. Bizim şu anda fark ettim dışarıda bayağı bir blok var da neyse. Sıradakine geçelim. <laughs> Evet arkadaşlar, dördüncüsündeyiz. Yanlış saymıyorsam evet dördüncüsündeyiz.
Hello arkadaşlar.
Ve Nether'dayız. Warp Nether'dayız. Arkadaşlar Nether'da çoğu kişinin bilmediği spawner koyduğunuz zaman spawner'ı asla kimse kıramıyor. Hani spawner sürekli orada kalıyor. Kilit atmanıza da gerek yok. Bakın burada ne var? Tahta var. Hepsini kırabiliyorum. Aynı şekilde burası.
Kilitler hariç sandıklar.
Evet, şurasını kıramıyorum.
<laughs> Onlar kilitli.
Burası şeyli. Chestler kilitli olduğu için kıramıyorum.
VG'li kanka bura.
Bakın elimize tam şu anda bu diamond bloğun olduğu yerde başlıyor.
Tam burada başlıyor abi.
Buraya duvar çektik. Zaten Allah bilir bu video açıklandığında zaten burası kalmayacak da.
Yapalım mı abi?
Sen koy Gökhan.
<laughs> Yok, videonun açıklanmasına kalmaz bura.
<laughs>
Baksana şurada bekliyorlar. Nerede onlar? Gitmişler. Bak adam orada bekliyor bizi. <laughs>
Adam sağ sola bakıyor. Biz adama bakınca arkasını döndü. <laughs> Neyse hadi koy.
Yapıyoruz abi. Yavaş yavaş yapalım da yanlış olmasın.
Yanlış koydun.
Yok yok doğru. Şuraya doğru gideceğim. Kafamı karıştırma lütfen.
Yok bir tane koy. Sağa koy.
Sen alta koy abi şuraya.
Ve bu.
Gel abi geriden.
Bak şimdi arkadaşlar kırılmadığını göstereceğim size. Bakın şu koyunları Gökhan koydu.
Şuraya bir ara bir tane daha koyalım ya. Şu an yok yanımızda.
Bakın Gökhan koydu. Kırılmıyor.
Dur bakayım mı?
Bakın aynı şekilde benim koyduğum bak slime olanı da kıramıyorum. Arkadaşlar
Slime de ben koyayım abi. Al. Bu slime de ben koydum.
bakın FT yazıyor burada.
Evet.
Spawner'la ölümsüzleştirdik yani. Hiçbir zaman gidemez burada. Arkadaşlar bu arada biz koyun spawner aradık. Şu anda chat'i açamıyorum. Chat'te 100'den bile teklif ettik yani. iki tane koyun spawner'a 100'em dedik.
Yüzden son.
Server'da koyun spawner yok.
<laughs>
Golemle takas etmeyi dedik. Kimse de yok. O yapacak bir şey yok. Tanesini 30'em dedik. Yine yok.
Kanka spawnerları imzamızı atalım o zaman tabelayla.
Ver bari biraz da ben de koyayım. Double kilit atamıyoruz. Bir ara oluyordu. Ben başladım.
Dur bakalım atılacak mı? Atıldı mı? Kanka öyle atmasaydın keşke.
Başa böyle at.
<laughs> Yandan at abi. Yandan at, yandan harbiden.
Ama böyle daha güzel işte.
Kanka yandan at. Bak şöyle yanlardan göstermeden.
Gizlice.
Tabii oğlum. Ortadaki de kilit olmayacak ama neyse.
Arkadaşlar bakın kilit atmamız <laughs> konuşalım.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani kilit atmamıza da gerek yok zaten. Şu ortası boş. Bakın yine kıramıyorum bunları, Gökhan koydu. Gökhan sen dene, sen de kıramazsın.
Aynen. Ortadakilerde.
Bakın benim adıma kilitli olmasına rağmen hiçbir türlü kıramıyorum. Yani gelip burada FT'yi yani Firetek ailesindenseniz gelip burada kendinizle gurur duyabilirsiniz. Size öyle değil.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar 5.sine gidelim. Evet arkadaşlar 5.sindeyiz. 5.si gördüğünüz üzere spawn'da at koşturuyoruz.
Çok zevkli. Gel gel gel.
Tabi server'ın lagında şu anda ışınlanarak gidiyoruz da.
Aynen. <laughs> Biraz dolak olmasa daha zevkli olacak da neyse.
Şimdi bunun nasıl yapıldığını size göstereceğim. Önce şöyle bir tur atalım. Nasıl yapacağınızı göstermek için. Şöyle geziyoruz. Lay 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 lay.
Arkadaşlar taktik daha görünmezlik içip gelirseniz kafanızda da o Wither kafasından takın, efsane oluyor. Elinize de bir diamond kılıç alın. Çok efsane bir görüntüsü oluyor.
Bakın arkadaşlar şurası var ya, pasif moblar. Oraya geldiğinizde
Bunları bırakalım, yapılışını gösterin bence.
uy,
Yo, park et abi sağ.
benimki bayağı yüksek atlıyor ya.
Kanka yumurta yok, çiftleştirelim gel. Ben seninkine şey yapıyorum. Sen duvara yasla.
Ha ha.
<laughs> Tamam hadi gel.
Uy.
Hadi gel hadi.
Var mı yumurta?
Yumurta var kanka.
Koy. Bakın arkadaşlar at çıktı.
Koydum kanka 2 tane.
Şimdi bunun üstüne binerek evcilleştiriyorsunuz.
Selam genç.
Lan ne vuruyorsun?
Burada da kim var burada bak.
Kim o?
Kanka şey yapalım. Biraz şuna elma yedireyim de.
Evcilleşiyor.
Evcilleştirdin mi sen?
Evet Gökhan tecavüz ediyor.
Ya mantık bu. Benim atı çalmışlar yalnız.
<laughs> Atla domuzu öldürüyorlar.
<laughs> Adamlar efsane çıktı. Bu evcilleşti kanka benimki. De şeyim yok. Eğerim yok.
Bende var.
Neyse arkadaşlar, bunu evcilleştirdikten sonra
Dur bekle. Ben nerede?
hayda bunu da çaldılar lan.
Eğer yok ki.
Oğlum atsız kaldık. <laughs>
Bende var.
Sende vardı, ben kaldım böyle.
O attan inse ben eğeri basacağım onu da. Bak öldürüyorlar. İşte arkadaşlar burasını
Kaç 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 kaç. <laughs> Kanka şuradan çıkalım bence. Of, uçuyor at.
öldü ki.
Arkadaşlar şuradan zıplıyorsunuz bak, şu köşeden. Buradan direkt zaten çıkıyor.
Kaç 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 kaç, seni <laughs> ay, yakalayacaklar.
Abi. Lan ne oluyor? <laughs> Yanlış adamlar kovalıyor. Of of of, vurdu, 3 kalbi var atın.
Elma yedir, elma yedir, canı doluyor. Öldü.
Kanka adam halletti yani.
Arkadaşlar işte böyle hani şey oluyor.
<laughs> Affedersin de.
Yapacaksanız server'ın boş olduğu bir zaman yapın. Böyle eğlenirsiniz. Arkadaşlarınızla at yarışı yaparsınız. Hadi buradan başlarsınız. Şöyle tamamen bir tur atarsınız. İşte o size kalmış bir şey.
İnsanlar yani kovalıyorlar gördüğünüz gibi. Kaçması çok zevkli oluyor ama lag varken şu an kaçılmıyor.
So yani
Lag yokken kovalasınlar, çok zevkli oluyor yani, öldüremiyorlar falan.
lag yokken yakalayamazlar. Hele bir de hız iksiri alın. Bu kadar arkadaşlar.
Görüşürüz.
Altıncısındayız. Evet arkadaşlar, altıncısındayız. Bu altıncısı bazı arkadaşlar bilmiyor, hani yetkiliye nasıl ulaşabiliriz falan filan diyorlar. Şunu yazıyorsunuz. Slash help op yazıyorsunuz. Yani bu şekilde yazıyorsunuz. Boşluk, sonra yazacağınız şey selam yakışıklı.
Mesajı yazıyorsunuz.
Mesela böyle yazdım ben. Gönderdiğim zaman chatte bir şey çıkmıyor. Ama gidiyor. Hani gitti şey gidiyor ama sizde gösterilmiyor. Şu anda o admin'e mesaj olarak gitti.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Admin'e açıksa eğer, oyundaysa mesela Vanish'e geçiyor. Mesela gözükmüyor. Mesela slash m'den mesaj atamıyorsunuz mesela. O zaman slash help op'u kullanarak mesela tabii admin'e ulaşabilirsiniz.
O admin açık olmasa da onlara gidiyor. Onlarda şey mail gibi çıkıyor onlarda. Bu arada.
Onu bil.
Bilmiyorum, admin dedi bir şey olmuştu da demişti öyle yap diye. Evet arkadaşlar, bu altıncısıydı. Sıra yedincisinde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geri geldik. Niye zıpladım ben de bilmem. Bu arkadaşlar çok kişi bilmiyordur bunu. Genellikle şeyde kullanırsınız bunu büyük bir ihtimal.
<clears throat>
Mesela mob farm yaparsınız. Mob farmından aşağı düşersiniz. Tekrar yukarı çıkmak için blok dizmeye kalkarsınız.
Herhangi bir duvar çektiğinizde diyelim ya da biz ona genelleyelim.
Ya da
Düştüğünüzde aşağı duvar, aynen duvar çıkmak, tırmanmak yerine mesela şöyle şunu yapmak yerine
genellikle mob farmında çok düşüyorlar da o yüzden.
Böyle blok koyarak çıkmak yerine şu şekilde.
Böyle çıkmak yerine arkadaşlar şimdi çok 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 OP kolay bir yöntem.
Önce iki blok kırıyorsunuz gireceğin şekilde. Tam bu ortaya giriyorsunuz. Yazdığınız komut şu. Slash is. Is yazıyorsunuz. Yata tıklıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Ve ben de
Dur, bende vardı blok. Buraya girdiğiniz yeri kapatıyorsunuz arkadaşlar.
blok, yani o kapatacaksınız.
Kesinlikle kapalı olacak.
Slash is h yazıyoruz ve tada buradayım. Bakın arkadaşlar.
Neredesin lan? Aşağıdan aşağı <laughs> göremiyorum ben seni.
Uyyup. Bakın arkadaşlar hani oraya IS'ini çektim falan derseniz diye bak tekrar yapıyorum.
Oh, kucağıma düştü. Gel gel gel. Oy yavrum.
Buraya çektim IS'imi.
Havadan.
Bakın IS'im burada şu anda. Is H. Siz kendiniz görüyorsunuz. Şimdi tekrar aynı şekilde yapıyorum. Göstermek amacıyla.
Ha, aynen şey o şey.
Lag'a bak.
Neyse.
Kırdım. <laughs> Slash is.
Çek kanka.
Burayı çekiyorum. Kır. Şey kırdım. Is H. Tak yukarıdayım. Bakın gördüğünüz üzere az önce aşağı Gökhan'ın oraya çektim.
Ben de geleyim, bekle.
Ve şimdi buraya çıktım. Adanın kuş bakışı. Bu kadar yani Gökhan'ı bekliyorum şu anda. Geldim mi? Görünmüyor çünkü.
Geldim. Neredesin?
Yukarıdayım.
İssetom yazdım ben ama yanlış yazdım herhalde. Ki İsom'a geldim.
İz yaz. İz.
Neyse.
Bu arkadaş kim lan?
Kim geldi oğlum yanına? <laughs> Oğlum ben warp'ı mı çektim?
TP'm.
<laughs>
<laughs> Adam.
Oğlum warp'ı çektim herhalde.
Neyse. Zaten 8.
Dur bakayım.
bu warp'la ilgiliydi. İyi bir bağlantı oldu.
Aynen warp'ı çekmişim ben buraya.
<laughs> Ben de diyorum chatte niye Zatek 5 ile ilgili bir şeyler yazıyor.
<laughs>
Neyse arkadaşlar 8. görüşürüz. 8. de zaten warp'la alakalı olduğu için sorun yok.
Baksana millet geldi.
Evet arkadaşlar geri geldik. Şu anda başka bir adadayız. Hani o warp'la demiştim zaten az önce.
<clears throat> Einstein adası burası.
Yani Einstein'ın adası. O da bizden, bakın gördüğünüz üzere.
Aa, burada da delik var kanka.
Bak vay arkadaş, adam benim lambaları kullanmış ya lan.
<laughs> Güzel.
<laughs> O daha yeni fark ediyorum. Benim şey bizim aileden o da. Yani o da Firetech'çi.
Ve güzel logomuz.
Ya çoğu kişi logoyu çirkin diyor ama arkadaşlar bir de şu yandan bakın. Bu logoyu tek biz hani kendimiz kullanmıyoruz. Firetek ailesinde olan herkes kendi adasına yapıyor. Bir de onu düşün. Şimdi Endstone'un logosu nerede la? Şurada bir yerdeydi.
Abi bunu bile yapamayanlar var ya. Doğru düzgün yapamıyorlar.
Bu logoyu bakın, Endstone'un logosu bu. Şimdi bunun gibi şekilde şu biz bir logo yapsak ya da yaptırsak, ikisinden biri. Şimdi onu herkesin adasına yaptırabilmek için o kadar emek harcayacak yani o yapacak kişi o kadar malzemeyi toplaması ayrı bir dert.
Yapamaz kanka, yapamaz.
Bir de onu yapması ayrı bir dert. Şimdi bir şunu şu şekilde şey düşün, görün, bir de şu şekilde bakın.
Hadi onu da geçtim. Şimdi o logoyu şu sırta yapılabilir misin şimdi sen? Bak.
Yani bakın dön arkanı.
Bak logoya abi.
İşte yani bu tam bu bizim eski logodan kalma etrafı da onu toparlayın.
Logo dedim böyle olur abi. Olsun. <laughs>
<laughs> İşte yani şimdi onu bir tutamazsınız. Neyse şu anda o konu değil. Konu var. Warp çekme.
Konuya dön abi hakikaten.
Çoğu kişi warp çekmeyi bilmiyor. Hani ada warp'ını nasıl çekebiliyorsunuz? Mesela bizim şu anki İzve Zatek 5'in olduğu warp millet diyor burada diamond block yok.
Gidelim abi adaya. O adaya gidelim.
Millet diyor burada diamond block yok. Nasıl şey birincisiniz diyor. Onu dur şey kapalı 5. Bakın şu anda bu bizim o golemlerin olduğu ada. İşte az şekil şukul var. Yerde golem var. Ne kadar şaşırtıcı.
Bayağı şekil şukul bir adaya. <laughs>
Mesela hani burada birden fazla var. İzve market falan.
Kanka bir dakika gelsene, bir şey göstereceğim ben sana.
Dur.
Sen burayı görmedin herhalde de.
Bu hayır.
Sen şurayı okudun mu abi? Fireball Altı okur musun? Herkes bir görsün. <laughs>
Yo, sadece buraya yapmadım. <laughs>
Orayı da yapmadın abi, yalan değil.
Ben sadece şu logoyu yaptım. Onun dışında başka bir şey yapmadım. Logo burada bir tane daha var.
Logoyu sen mi yapmıştın?
Evet, iki tane yapmıştım. Bir de bu tarafta vardı.
Hayır abi, logoyu şey yaptı. Sen yapmadın onu.
Ben yaptım.
Başkası yaptı onu.
Hatta iki tane vardı.
Adım gibi eminim.
Bir burada bir de öbür bak.
O değil. Bir gelsene, bir gel bir gel. Şu zombi çok OP değil mi abi?
Zombi.
Orada duruyor. Yalnız kalmış. Zombiye şefkat göstereceğim dur. Yalnız kalmış orada. Anam vuruyor lan bu bana. Git de.
<laughs> Bak bu logoyu ben yaptım, bir de öbür tarafta aynı şekilde logo vardı. İşte arkadaşlar bakın şu anda geldiğimiz yer şeyin adası. Yani bizim X'te açtığımız hani kendi adamız kasmasın diye, sizin de kasmasın o kadar bloklardan diye ayrı bir ada açtık. Warp yaptık. Şimdi millet bunu nasıl çekeceğini bilmiyor. Mesela ise yazdım. Hani o adada olmadığımıza dair. Bakın ise yazdım. Tekrar buraya geri geldim. Şimdi Gökhan'a TP atalım. Enstitünün adasına gidelim. TPA Zatek 5 Zatek.
Bir dakika kardeşim, gidiyorum.
Bakın şu anda en son adasına geldik.
Buyurunuz.
Şimdi buraya nasıl warp çekeceğini bilmeyen arkadaşlar için gösteriyorum. Şu anda ada lideri değilim ama yine de yapabiliyorum. Hani yetki veriliyor. Hani mesela ada liderisiniz, yetki vereceksiniz yine. O kafaya tıklıyorsunuz. Mesela ben memberım.
<laughs> Evet.
<laughs> Mesela Zatek 5 Leader. Mesela Leader buraya giriyor. Kafaya tıklıyor. İşte orada bir şeyler çıkıyor.
Kanka onu kaldırdılar.
Yetki veriyor.
Sadece eski oyunculara yetki veriliyor artık.
Ha,
Yeni oyuncuysanız yetkiyi alamıyorsunuz.
o zaman şansınıza küsün. <laughs> Şimdi bakın tekrar slash is yazıyoruz.
Evet.
Hani size böyle basitçe göstererek anlatıyorum. Sonra buradaki huniye tıklıyorsunuz. Yapacağınız tek şey bu huniye tıklamak. Bakın şu anda bu bloğu çektim. Ya şu ya bu, ikisinden birine çektim.
Gidelim abicim adamıza.
Bakın şimdi is ve Zatek 5 yazıyoruz.
Tek 5.
Tak buraya geliyoruz. Tam bu bloğa geldik işte.
Artık warp'ımız burası.
Aynen bu şekilde warp'ı o şekilde çekebiliyorsunuz. Ayrıca de warp'ı kapatabiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Slash is yazıyoruz. Şuradaki End portalına tıklıyorsunuz. Şu anda warp kapalı.
Einstein adası artık bizim oldu. <laughs>
<laughs> Şu anda bakın izle Zatek 5 yazayım. Böyle warp bulamazsınız. Şimdi tekrar warp'ı açayım. Şuradan tekrar basınca şu anda warp aktif. Bakın zaten chatte de yazıyor. İzve Zatek 5. Buraya geldim. Şimdi
Neyse eskiyen alayım ben Mark abi.
izve VIP market. Yani o adada olmasanız bile o adaya warp çekebiliyorsunuz. Önemli nokta o. Bir de hani birden fazla warp çekebiliyorsunuz mesela bizim çektiğimiz üzere. Onun için de ayrı bir adada olması gerekiyor. Aynı adadaki kişiler aynı yere birden fazla warp çekemiyor. Hani farklı noktalara warp çekemiyorsunuz. Biraz kafa karıştırıcı ama öyle değil. Hani mesela Gökhan buraya şimdi warp'ı çekti Zatek 5 adına. Mesela ben Firebolt 600 adına şuraya warp çekemem. Zatek 5 de otomatik gelir. Yani anlatmaya çalıştığım şey o. Eğer ya öyle özet geçeyim de ne olur ne olmaz şimdi <laughs> kafa karışık.
Kanka onu kendileri anlarlar herhalde ya. <laughs> Biraz kafa karıştırdı. Bayağı karıştı milletin kafası. Neyse bu da böyle bir bilgi.
Yani kısa kısa bir şey. Arkadaşlar 10. ve sonuncuya geçiyoruz. Görüşürüz. Bu çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, az önce 10. dedim, pardon 9. olacaktı. Yanlış oldu. Dilim sürçtü.
Gülşen dilini yerim senin. Evet.
Şimdi bu 9. arkadaşlar, sizin golem, inek, domuz vesaire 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 şeyiniz, kapasitenizi arttıran bir şey. Hani bunu belki deneyimliler biliyordur. Deneyimsizlerin pek bir bilgisi olacağını zannetmiyorum. Şöyle bir şey arkadaşlar. Hani bakın bu aşağıda chestler.
Kanka bunu bulan ben olarak ben anlatayım mı?
Evet söyle.
Arkadaşlar şimdi sen yanlışını gösterelim sonra doğrusunu göstereyim. Is W Mount Bank'a gidelim. Mount Bank'ta büyük ihtimal yanlıştır. Aynen Mount Bank'a gel abi. Çok güzel bir örnek. Gel abi.
T T A Zatek 5. Üşeniyorum yazmaya. <laughs>
Abi böyle bir şey olamaz ya. Geldin mi abi?
MTM'e niye diamond blok geldi?
Bilmiyorum. Neyse. Geldin mi abi?
Maalesef.
Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz.
Aşağı düştüm.
Ben seni görmüyorum şu an.
Aşağı düştüm çünkü aşağıdayım.
Görüyorsunuz bir sürü sandık yapmışlar. Bayağı uzun hani. Bu kadar yapmaya gerek yok. Benim adada daha kısa ama daha çok stok alabiliyor yani. Onu gösterelim. Gel abi. Bizim adaya gel.
Slash iz ve Zatek 5.
Arkadaşlar görüyorsunuz benimki boy olarak kısa ama stok olarak aynı.
Aynı.
Aynı diyeyim. Aynen. Çünkü o bayağı iki katını yapmış. Bu da aynı stok tutuyor. Nasıl tutuyor? Şimdi sandıkları yan yaparsanız nasıl desem?
Ben anlatayım mı?
Aynen kanka, ben anlatamadım.
Bakın arkadaşlar şöyle diyeyim. Mesela şöyle bu aşağıdan örnek vereyim. Şimdi tekrar oraya git gel yapmayayım. Bakın burada şimdi chest böyle double chest'leri yan yan koydunuz. İkişer ikişer yer kapladı. Elinize ne geçti? Atıyorum mesela hani bir sırada toplam atıyorum.
Burada 22 tane var kanka sandık.
Mesela bir sırada 22 tane yapıyor yan yana koyduğun zaman. Hani bu şekilde koyduğun zaman yani 22 tane yapıyorsa bu yukarıda 24 tane yapıyor.
Evet.
Şey 24 diyorum.
Yok, 44 tane.
44 tane yapıyor. Dili, yine beynim durdu.
Evet, matematik hocam selam buradan.
44 tane bakın şimdi zaten sayıya baktığınız zaman 22 tanesi mi daha çok alır, 44 tanesi mi daha çok alır?
<laughs>
Bir bu yandan bakın.
Tabii de iki katı.
Bakın hani bu double chest normal chest de yani böyle böyle koyuyorsunuz. Yani şu şekilde baktığım şekilde koyuyorsunuz. Bir de yanına koyuyorsunuz. Sonra aynı şekilde bir öyle bir öyle bir öyle böyle koyuyorsunuz.
Uzunlamasına.
Daha çok oluyor. Ama şimdi soranlar olacak. Niye aşağıda aynı şekilde yapmadınız? Çünkü bir chest'in içine hem demir hem gül gidiyor. Şimdi yan koyarsan sadece bir tanesini satabiliyorsun. Diğeri chest'te kalıyor. O da yer kaplıyor.
Olmaz.
Mecburen o en alttaki sırayı bu şekilde yapmanız gerekiyor. Geri kalan üstünü bu şekilde gidebiliyorsunuz. Hani atıyorum mesela golem yeri yapacaksınız. Çok hani yüksek yapmak istemiyorsunuz. Aynen bu şekilde yan yana koyarak iki katı kapasiteye ulaşıp daha kısa, yani daha ufak oluyor.
Yani.
Hani ne varsa küçükte vardır <laughs> ne diyeyim.
Kesinlikle.
Büyük şeyler küçük paketlerde mi olur diyeyim.
<laughs>
Ne diyeyim.
Evet.
<laughs> O şekilde. Hani
Bu da böyle güzel bir bilgi.
yani deneyimliler belki biliyordur da o bayağı bir deneyimli olmanız lazım. Çok denemeniz lazım. Biz bayağı yaptığımız için az çok biliyoruz. İçeri girebiliyor mu la? Vay arkadaş kapatmış.
Abi kaç kaç defa yapmışızdır bu golem farmını?
Ben sadece tek başıma 8 tane yaptım.
<laughs> Ya bayağı değiştirdik. Öyle söyleyeyim. O yüzden artık neyse.
Neyse 10.suna geçiyoruz arkadaşlar. Hadi.
Sonuncusu efsane.
Evet, 10.sundayız. Bu 3. deneyişimiz. İnşallah bu sefer olur. Önceki bug biraz değişti. Yeni bug oldu. <laughs> Öyle diyeyim.
Bug'ı antilemişler yani.
Bug'ı geliştirdik. Öyle yani birazcık engellemiş gibiler. Hala oluyor ama çok zor oluyor.
Aynen.
Çok bayağı bir denemeniz gerekiyor. Biz bu sefer değiştirdik. Daha farklı bir yöntemle tek deneyişte yapabileceğiniz bir şey bulduk. Yine gereken tek şey at ve eğer. Ben şimdi yapmam gerekeni yapıyorum.
Çık abi direkt hızlı hızlı hemen yapalım artık.
Disconnect diyorum. Server'a giriş yapıyorum.
Ben sana direkt TP atayım.
Sen direkt TP'ni hazırla.
Sen de kabul edeceksin. TP yes abi, tamam.
Tamam ya. Şimdi arkadaşlar çok hızlı olmanız gerekiyor.
Girdim.
Bunun için yok, giriyorum.
Girince söyle bana.
3, 2, 1 girdim.
Attım abi, kabul et.
Slash TP yes. Şimdi arkadaşlar yapacağınız tek şey bu. Ata biniyorsunuz. Atla tekrar server'a giriş yapıyorsunuz. Skyblock giriyorsunuz. TP atıyor arkadaşlar size. Aynen lan.
Geliyor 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 geliyor.
TP yes yazıyorsunuz.
Tamam. Durdun mu?
Ve at adada atlıyor. Bakın arkadaşlar <laughs> bu sefer oldu.
Çok güzel abi. <laughs> Oldu.
Üçüncü deneyişimiz oldu. Bakın arkadaşlar normal bak bu atla düşüyorsunuz. Buradan ışınlanmıyorsunuz. Ama arada bir sizi tekrar spawn'a geri atıyor. Bu TP yes olayı ile direkt arkadaşınız buraya geliyor. Siz spawn'a atsa bile arkadaşlar TP atarak gelebilirsiniz.
Evet.
Şu anda neredeyiz? Düz dünyadayız. Bildiğiniz düz dünya arkadaşlar. Yukarıda spawn map hiçbir şey yok. Koordinatlar nah bu. Hani şu anda görebilirsiniz koordinatları.
Aynen öyle. Bizim adanın koordinatları bu aslında. Sadece bunun altı.
Bak.
Normalde adadan düştün mü spawn'a atıyor. Bu adanın altındaki düz dünya.
Yani arkadaşlar çok değişik bir bug işte.
Öyle söyleyeyim.
Hani bunu bulan arkadaşa teşekkür ediyoruz.
Ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Böyle dümdüz geziyorsunuz.
Yani bakın kürek var.
<laughs> Hiçbir şey.
Hiçbir şey kıramıyorsunuz.
Bazen köy falan oluyor. Köye gidip <laughs> köylülerle takas yapabilirsiniz belki.
Ha, chest açılıyor mu lan?
Bilmiyorum kanka. Spawn'la aynı. Yani yere item de atılmıyor büyük ihtimal.
Açılmıyor zaten.
Aynen. Spawn'la aynı şeyde bu. Chest falan açılacağını zannetmiyorum.
Arkadaşlar buraya bir şey yapılsaydı ben şu ana kadar buraya şehir inşa etmiştim de.
Abi aynen, sınırsız bilgi.
<laughs> Düz dünya.
Efsane yani ya.
Neyse arkadaşlar inşallah bakın arkadaşlar bu bak güzel.
Kimse de gelemiyor falan. Efsane yani.
Hani düz dünyadasınız. Skyblock'ta düz dünyadasınız yani.
<laughs> Var mı ötesi?
<laughs> Nasıl bir şey yani? Bunu engelleyemezler. Yani TP'yi kabul ediyorsunuz, ediyorsunuz falan. Yapması çok basit. Bir ata bir eğere ihtiyacınız var. Bir de arkadaşa. Eğer arkadaşınız yoksa kendinize asın. <laughs>
<laughs> Oğlum yalnızları duygulandırma şimdi.
Kendinizi
Duman altı olacak her yer ya.
<laughs> Firetek ailesi yalnız değil birader.
Oo.
<laughs> Direkt aklıma geldi.
<laughs> Tamam abi.
<laughs> Arkadaşlar kendinize bakın.
Görüşürüz.
İnşallah video hoşunuza gitmiştir.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğeni ve abone olmayı unutmayın.
Bu kadar. Görüşürüz.